Malum Ramazan Bayramı geliyor. Kıyafet alışverişi yapabildiniz mi? Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz? Kıyafet alabildik mi kendimize?
Almıyorum aman yavrum, evdekiyle yetiyor. Sağ ol.
Kıyafet aldınız mı? Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ay evet, çok güzel cicikler aldım kendime.
Şöyle tutayım.
Çok güzel şeyler aldım kendime gerçekten. Fiyatlar çok pahalı. Yani bir mont beş yüz lira. Defacto en son indirim yaptı elli lira falan. Hani o konuda iyiydi biraz işte. Güzel giysiler aldım yani kendime ama çok pahalı. Piyasa çok pahalı.
Bayram alışverişi yapmadım, yapamıyorum şu anda. Ee, sekiz bin beş yüz lira maaş alıyoruz asgari ücret. Ondan hangisi, kim, ben kendime mi alayım, çocuklarıma alayım, eşime mi alayım? O yüzden piyasa çok kötü. İnşallah on beş Mayıs'tan sonra daha iyi olacak.
Henüz yapmadık. İnşallah yapacağız ama tabii bu fiyatlar biraz maalesef etkiliyor herkesi. Amacımız tabii ki ilk önce fiyatların düşmesi ama herhalde bu gidişte biraz zor. Soğan yirmi T L olmuş. Maalesef düşeceğini de pek düşünmüyoruz şu anda. İnşallah dediğim gibi insanlar keşke istedikleri her şeyi alabilseler. Ama maalesef şu anda dönemimizde bu bazı aileler için geçerli alabiliyor, bazı aileler için geçerli değil. Ama tabii ki inşallah değişim şart. İnşallah hadi e, ilerleyen dönemlerde umudumuz var. Ama şu anda tabii dediğim gibi birçok insan tatil yapmak istiyor. Bayrama gelmek istiyor. Hani birçok insan gelemiyor. Neden gelemiyor? Çünkü maddiyat olarak herkesin imkanı olmayacak bu bayramda. Çünkü her şey çok pahalı. Ulaşım çok pahalı. Konaklama çok pahalı. Yiyecek içecek çok pahalı. E, ama dediğim gibi tabii ki inşallah ilerleyen dönemlerde umuyoruz ki e, her şey daha güzel olacak.
Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Fiyatı çok yüksek. Tamam, yeter bu kadar.
Henüz yapılmadı. Hayır, daha Arife günü, daha yakın bir zamanda. Yani genel olarak yüksek tabii ki de. <laughs> Ben daha önceden yapmıştım valla internet üzerinden. <laughs> Mağazadan yapmayı düşünmüyorum. İnternet üzerinden daha uyguna geliyor, öyle söyleyeyim. Mağazalar daha fiyatlı. <laughs>
Bayram alışverişi yapabildiniz mi? Kıyafet aldınız mı kendinize?
Hayır, almadım. Pahalı da işte eksiklerim olduğu için, annemi falan yakın zamanda kaybettiğim için içimden gelmiyor alışveriş yapmak.
Başınız sağ olsun.
Yapamadık, sadece ayakkabı aldık. Fiyatlar çok pahalı.
Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok pahalı. Pahalı olduğu için alamıyoruz fazla. Bir, bir, bir kişi kişi çalıştığı için olmuyor.
Geçecek bu bayram.
Yani bir aile reisi çalışıyor, başka da çalışan yok. Çocuklar istiyor ama olmuyor. Çocukları aldık zaten.
Hayır oğlum, o başkasının senin ağzından dondurmayı yiyemez.
Yani.